Merhabalar. Sosyal Forum'dan Öfkelilere kitabımın ikinci baskısının yapıldığını sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoyu, bu duyuruyu yapmak için çekiyorum. İlk tanıtımlarımdan biriydi. Öncelikle kendi emeğimin olduğu, kendi katkılarımın olduğu veya tek başıma yazdığım çalışmaları, kitapları tanıtıyordum bu video kanalında. Ve ilk videolarımdan bir tanesi de Sosyal Forum'dan Öfkeliler kitabımın tanıtımıydı. Tabii o dönemde bir süre sonra piyasada bulunmamaya başladı. Kitap tükendi ve bu yazda, 2020 yazında da kitabın ikinci baskısı gerçekleşti, yapıldı. İletişim Yayınlarından çıktı yeniden ve iletişim.com.tr web sitesinden de Sosyal Forum'dan Öfkelilere kitabının detaylarını bulmanız mümkün. Bu videoda ikinci baskı için yazdığım ön sözden kısa bir bölüm okumak istiyorum. Bu aynı zamanda kitabın da yine genel bir tanıtımını yapma amacı taşıyor. Bu kitabın 2013 Şubat ayında yazıldığını belirterek başladım bu ikinci ön söze. Ama devamında Türkiye'de ve dünyada toplumsal hareketler, kolektif eylemler, kitlesel protestolar hız kesmeden devam etti. Gezi Parkı'ndan Brezilya'daki Haziran günlerine, Amerika Birleşik Devletleri'nde siyahların hayatı önemlidir'den Lübnan'daki çöp protestolarına, Fransa'daki geceleri ayakta ve sarı yelekler eylemlerinden Greta Thunberg'in başını çektiği yeni nesil iklim aktivizmine kadar dünyanın farklı coğrafyalarında insanlar açık alanlarda seslerini yükseltti ve halen yükseltiyor. 11 Eylül sonrası güvenlik eksenli politikaların daraltma eğiliminde olduğu özgürlük alanını hareketler dünyanın her yerinde genişletme çabasında. Neoliberalizmin piyasa mantığıyla örtüştürdüğü siyasetin farklı bir şekilde işleyebileceğine dair eleştiriler hareketler eliyle iletilmekte. Bu kitapta anlatılan ve 2000'lerin başında gelişen küreselleşme karşıtı hareket ve sosyal forumlar 2010 sonrasındaki hareketlerin temelini attı. Sosyal forumlar etkisini kaybetti ama sorunların birbiriyle ilişkili olduğunu gösterdi. Öfkeliler ve işgal et eylemleri doğrudan eylemin gücünü, gerçek demokrasinin ne olduğunu hatırlattı. Hareketler birbirini etkiledi ve ilham verdi şeklinde devam eden bu ön söze şu şekilde tamamladım. Sorunların ve taleplerin ne olduğunu, bunu hangi araçlar, özneler ve kurumlarla değiştireceğimizi hareketlerin seyri üzerinden anlayacağız. Bugünkü ve gelecekteki hareketleri anlamak için teorik tartışma ve arka plan bilgisi açısından bu kitabın halen yardımcı olacağını düşünüyorum dedim ön sözde. Genel olarak baktığımızda toplumsal hareket yaklaşımlarından bahsediyorum.
Hareketlerin tarihsel süreçteki değişiminden ve dönüşümünden bahsediyorum bu kitapta. Ve bence asıl kitabı farklı kılan nokta yakın dönem siyasal teoriyle ilişkilendirdiğim pasajlar, bölümler, yani başta Hardt ve Negri ve Rancière olmak üzere küreselleşme karşıtı hareketin, 2000'lerin başındaki hareketlerin bu yakın dönem siyasal teoriyle eşleştirilerek anlatılması bence kendi kitabımın en farklı yanı. Daha sonra öfkeliler olarak devam eden bir dalganın başıydı sosyal forum tartışmaları ve eylemleri. Öfkelilerden sonra işgal hareketleri ve yine ön sözün başında belirttiğim 2010 sonrası hareketler de ve benzer çizgide benzer tartışmaları devam ettirdi. Dolayısıyla toplumsal hareketlerin tarihsel arka planını anlamak ve teorik arka planını anlamak açısından bu kitabın ilgililere yararlı olacağını düşünüyorum. İkinci baskısını yaptığını da yine sevinçle ve mutlulukla sizinle paylaşıyorum. Teşekkürler.